Merhaba. Ben Doktor Akın Uğraş İstanbul'dan. Bugün size hastalarımızın çok merak ettiği enjeksiyonlardan bahsedeceğim. Özellikle PRP ya da kök hücre enjeksiyonlarından. Bele ya da dize, kalçaya, çeşitli eklemlere bu şekilde enjeksiyonlar yapabiliyoruz. Bu enjeksiyonlar ağrıları çabuk geçirmeye sağlayan enjeksiyonlar. Enjeksiyon dediğimizde bu biyolojik tedaviler son yıllarda ortaya çıkan tedaviler. Daha önceden eklem sıvısına yönelik, eklem sıvısını arttırmaya yönelik iğneler, ilaçlar kullanıyorduk. Şimdi biraz daha biyolojik ajanlar ortaya çıkmaya başladı. En basiti bunların PRP dediğimiz plazma diye geçen enjeksiyon. Bu plazma hastanın kanını alıp, herkesin kendi kanını alıp yaptığımız bir iğne. Bu güzellik için de çok kullanıyorlar. O nedenle bilirsiniz. Kanı aldıktan sonra kandaki kan pulcuklarını ayırıyoruz. Bu çok basit bir işlem. Sadece bir kan vereceksiniz ve daha sonra bu kan pulcukları ayrılacak. Bunu nereyi tedavi etmek istiyorsak oraya enjekte ediyoruz. Geçmeyen diz ağrılarına, kalça ağrılarına, hatta bazen belde siyah disk dediğimiz hadisede bile içine enjekte ederek orayı vücudun tamir etmesini sağlıyoruz. Bunu şöyle anlatabilirim. Nasıl eliniz kesilince kanayan yer kendi kendine iyileşiyor ya. İşte bu kendi kendine iyileşen şey o kan pulcukları. Bu işi yapan o kan pulcuklarını özellikle bu ufak menisküs yırtıklarında dizin içine veriyoruz ve dizde o menisküsün kendini tamir etmesini sağlıyoruz. Veya omuzda çok sık kullanıyoruz. Omuzda kas var, bir tane rotator kaf dediğimiz oldukça sağlam bir kas var. Bu kastaki ufak yırtıklar için kullanabiliyoruz. Ve bu plazmayı tam istediğimiz yere enjekte edebiliyoruz. Şimdi tam istediğimiz yere enjekte edebilmek için daha önce biraz daha körlemesine yaptığımız bu enjeksiyonu şimdi ultrason eşliğinde daha nokta atış tam istediğimiz yere verme imkanına sahibiz. Çok bir rahatsızlık veren bir durum değil. İğnesi de incecik iğne kullanabiliyoruz. Yani siz neredeyse iğnenin girdiğini bile hissetmiyorsunuz. Ama bu biyolojik tedavilerde tek seferlik enjeksiyon genelde işe yaramıyor. Yani üstüne 2 ya da 3 enjeksiyon ideal oluyor. Bu 3 enjeksiyonu yaptığımız zaman hastalar oldukça yarar görüyor. Tabii herkese yapabiliyor muyuz? Mesela çok ciddi ağrınız var. Herkese yapamıyoruz ne yazık ki. Şöyle anlatayım size. Burada Bu artrozun yani osteoartritin 4 evresi var diye söyleyeyim. Bakın burası normal bir omurga. Burada evre 1, evre 2, evre 3 ve bakın evre 4'te şu kireçlenme diyoruz ya biz halk arasında. İşte bu kireçlenme oldukça belirgin bir biçimde oluyor. Evre 1 ile 2'de biz bu enjeksiyonları güvenlik kolaylıkla yapabiliyoruz. Hastalarımız yarar görüyor. Ama evre 3 ve 4 ise yani ciddi eklemde yıpranma varsa ne yazık ki çok yarar göremiyoruz. Bunu en güzel sizin doktorunuz çekilen MR'larla, filmlerle, röntgenlerle karar verecektir ve uygulayacaktır. Ama bu işlemin güzel tarafı herhangi bir yan etkisi yok. Çünkü verdiğimiz şey kendi kanınız, kendi plazmanız. Ve özellikle inatçı ağrılarda mesela bu tenisçi dirseği olur dirseğinizde veya topukta topuk dikeni olur. Böyle inatçı iyileşmeyen yaralar vardır vücutta. Kasların, o tendonların yani bu kirişlerin yırtıkları olur. Bunlar da çok güzel işe yarar ve sizi rahatlatır. Bu enjeksiyonlarda bir miktar ağrınız olur biyolojik enjeksiyonlarda ama daha sonra 3-5 gün içinde ilaç iyice etki göstermeye başlar ve yaklaşık her bir enjeksiyonun ardışık enjeksiyonlarla yaklaşık bir ayda, 1,5 ayda tedavinin yararını görmeye başlarsınız. Sadece PRP dediğimiz bu kan pulcuklarını enjekte etmiyoruz. Daha ileri tedaviler de var. Bu en çok sorulan kök hücre enjeksiyonu. Kök hücrede de bu kan pulcuklarını da yapan, tamir dokusunu daha iyi yapan vücutta belli sayıda kök hücreler var. Bunları araştırıp buluyoruz. Bunu en güzel sizin göbeğinizden alıyoruz. Göbek yağınızdan. Basit bir işlemle, yani evet yine ameliyathaneye giriyorsunuz ama uyuşturup göbeğinizi hafif bir biçimde bu yağdan kök hücrelerinizi topluyoruz. Bir cihaz yardımıyla bize enjekte edilebilir formu olarak bize bu şeyi geri veriyor. Yapılacak, enjekte edilecek materyali geri veriyor. Ve bunu yine aynı ortamda ağrı hissetmezken gereken yere, dize, kalçaya veya başka bir yerinize verebiliyoruz.
Kök hücre de oldukça etkili. Hatta yeni çıkan egzozom dediğimiz bir yöntem daha var. Bu egzozom da sanki bu Covid döneminde aşılardan bildiğimiz bu RNA'lar var. Messenger RNA'lar veya diğer RNA'lar. İşte bunları yine sağlıkta diğer bölgelere de uygulayabiliyoruz. Sadece bize egzozom olarak veriyor ama bu egzozomlar biraz daha bize hazır geliyor. Yani kök hücreden üretilip hazır olarak geliyor ve bu şekilde enjekte edilebiliyor. Burada sizden kan almıyoruz. Özel laboratuvarlarda bu çalışılıyor, saflaştırılıyor ve tam istediğimiz gibi içinde herhangi bir başka bir şey olmadan iğne yapabiliyoruz. Bunların hepsi sizin yıpranan dokunuzu daha gençleştirme, daha o konu oraya lokal tamirle daha sağlam bir hale getirmeye yönelik tedaviler. Dizinizin, kalçanızın daha güzel, daha rahat hareket etmesini sağlama açısından oldukça yararlı tedaviler. Bu gelişen teknolojiyle beraber biyolojik ajanlar oldukça artmaya başladı. Beraberinde eski usul hyaluronik asit dediğimiz özel iğnelerle veya kolajen dediğimiz özel iğnelerle bunları kombine de ediyoruz. Bu sayede hareketlerinizi korumayı amaçlıyoruz ve oldukça da yararlı tedaviler. İğne tedavileri aynı zamanda ağrı kesici amaçlı da kullanılır. Bazen çok şiddetli diz ağrısında, kalça ağrısında önce o ağrıyı geçirmek için size vereceğimiz ağrı kesici, yani hap şeklinde verdiğimiz ağrı kesicileri tek bir dozla dizinizin içine ya da kalçanızın içine verebiliyoruz. Ya da omzunuza verebiliyoruz. Bu oradaki ağrıyı oldukça yavaşlatıyor, rahatlatıyor. Yine kastaki aşırı spazmlarda, aşırı gerilmelerde oraya yönelik küçük iğnelerimiz de var. Bu küçük iğnelerle oradaki gerginliği yok edebiliyoruz ve ağrıyı geçirebiliyoruz. Bu ağrı tedavisinin yine bir üstü de radyo frekans uygulamaları. Radyo frekans uygulamalarını da başka bir programda sizinle paylaşmak isterim. Geçmiş olsun diyorum size.